on sekiz ya da herhangi bir fotoğraf açabilirsiniz. Burada crop seçeneklerini özelleştirmekten bahsetmek istiyorum sizlere. Nasıl bir özelleştirme dersiniz? Crop aracı aldığınız zaman buradaki ayarlarınız söz konusu. Şimdi burada front image dediğiniz zaman şu an ekranınızda olan belgenin tüm bilgilerini alır. Ve bu crop aracı da bu fotoğrafın oranlarında crop yapmanıza yarar. Bakınız birebir aynen kapsamaktadır. Ve küçültmek istediğiniz zaman da bu yapıyı asla bozmaz. Gördüğünüz gibi. Escape diyorum, çıktım. Buradaki ön değerleri silmek için clear butonuna klikliyorum. Şimdi burada oran anlamında da çözünürlük bilgisi verebilirsiniz. Piksel santim ve piksel inç. Burada hangi oranlarda iş yapacaksınız? üçe bir yaz. Bakınız. Hep üçe bir katlarında açılır. Bu özelliği istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. ikiye beş. Bakınız. Bunu ister santim ister diğer ölçeklerde fark etmez. Ama bizim için bu ayarları istediğiniz gibi düzenleyebilirsiniz. Şimdi bu ölçeklendirme içerisinde biz bu programında buraya bu çözünürlük kırpma işleminin hangi özelliklerde, ölçülerde olması gerektiğini ya da hangi oranlarda olması gerektiğini belirtebiliriz. Ve bu işin çalışma sırasında özellikle oranlarını korumasına dikkat edin. Neden? Crop işlemlerinde dikkat ederseniz çözünürlük değerleri e, işlenmiş olabilir. Şimdi biz fotoğrafı aldık. Fotoğrafın boyuna bakalım. Image size on yedi küsür. Crop'u aldık. Kestik. Bakalım. Çözünürlük yükseklik on yedi otuz dört. Şimdi burada fotoğrafımızın boyut ve çözünürlük değişimi sırasında hangi nelere dikkat etmeniz gerektiğini mutlaka veya neyden feragat edeceğinizi bilmeniz gerekir. Çünkü burada çözünürlük üç yüz, boyut on yedi. Şimdi front image dediğimiz zaman belgenin çözünürlük de-, değeri işlem sonrasında değişmiyor ve bu değer on yedi otuz dört. Yani bir nevi fotoğrafı hatalı bir şekilde büyüttüğünü görüyoruz. Bu tür örneklere mutlaka dikkat etmeniz gerekir.
İstediğiniz özelliklerde ve ölçülerde bu işlemleri yaparken yaptığınız ayarları da buraya saklayabilirsiniz. Örnek olarak beş yedi inç oranlarında ve çözünürlük değeri de üç yüz olan bir ayardır bu. Bakınız. Bu oranlarda. Ve burada da değişik özelliklerde. Biz bu tür ayarları buraya bırakıp özelleştirebiliriz. Bunu da kalıcı hale getirebiliriz. Örnek olarak şöyle gösteriyorum. Fotoğrafın değer olarak on santime on beş santim. Çözünürlük bu. Ve bu ayarlarda biz New Tool Preset diyoruz. Fotoğraf için, crop için on çarpı on beş santim buraya girdi. Buradaki ölçüleri kullanırken bu oranlarda hareket ederken ve bu oranları hiçbir zaman değiştiremezken Crop Tool'da da aynı oranda ve oranlarda bu işi kırpabiliriz. Sonuçta ayarlarımızı özelleştirerek kalıcı değerler haline geri getirmemiz mümkün. Crop işlemi sırasında arka plandaki bu görüntünün opacity değerini ayarlayabilirsiniz. Ve grid sistemini değiştirebilirsiniz. Size şöyle bir örnek daha söylemek istiyorum. Arka plandaki değeri yüz değerine getirin. Opacity değerini yüze getirin. Escape'e bastık. Pardon. Evet. Şimdi burada bizim için işlem önemli. Ama şu şekilde klavyeden F tuşuna basınız. Siyah ekran oldu. Bazen birkaç kez F tuşuna basmanız gerekebilir. Ve ondan sonra tekrar kurup. Gördüğünüz gibi her yer simsiyah olduğu için siz odaklanmak istediğiniz yere bu işi bağlayabilirsiniz. Evet. İstediğiniz gibi bu işi düzenleyerek zevkli çalışmalar yapabilirsiniz.